Nisan 2010'da 10 metre kanat açıklığına sahip 600 beygir gücünde Anka denen araç ortaya çıkıyor. İnsansız hava aracı. O gün için Heronlardan daha gelişkin kapasiteye sahip ve deniz kuvvetleri başta olmak üzere hemen kullanıma alınıyor. 2013 yılında bütün testlerden geçmiş olarak Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine giriyor. Hem Güneydoğu'da terörle mücadele operasyonlarında çok önemli işler yapıyor. Fakat deniz kuvvetleri de işte o deniz alanlarının kontrol edilmesiyle ilgili devriye görevleri var. Burada içinde onlarca yüzlerce personel görev yapan işte gemileri çıkarmanız lazım. Çok pahalı bunlar. Bunun yerine bir tane Anka ile bölgede devriye atabiliyorsunuz. Bu sebeple Deniz Kuvvetleri de projenin en büyük destekçilerinden bir tanesi. Ve 3 ülkeden Anka ile ilgili sözleşme imzalanıyor. Bu sözleşmeler yurt dışına satış bu tip savunma sanayi şirketleri için çok önemlidir. TAİ TUSAŞ devlet kuruluşu olmasına rağmen kar elde etmeleri lazım. Ar-Ge projeleri esas olarak Ar-Ge kısmı çok pahalı. O Ar-Ge'ye para aktarabilmek için bu seri üretimden gelen para son derece önemli. Bu üç ülkeyle de anlaşma imzalanıyor. Fakat bütün bunların yapıldığı yıl ne zaman biliyor musunuz? 2014 yılı. Çok kritik bir yıl. Şimdi 2013'te ne olmuş? Anka TSK envanterine girmiş ama Gezi protestoları olmuş ve 17-25 Aralık operasyonları olmuş. Ve Tayyip Erdoğan zorun gücüyle bu iki süreci de kırmış. Devletin elindeki bütün ipleri eline almış. İşte o süreçte artık Özdemir Bayraktar da devletin bütün iplerini Tayyip Erdoğan'ın eline aldığını kabulleniyor. Ondan sonra işte yok Ergenekoncu subaylardır, yok böyle işte cemaatten olduğunu düşündüğü subayların yanında Özal övgüleri vesaire. Çünkü böyle Özal'ı sever cemaatçiler, onun yanında Özal'ı övdüğünüz zaman filan size çok pozitif filan, bunların hepsini bırakıyor. Direkt Tayyip Erdoğan'a yükleniyor ve ondan sonra işte sonrasında bütün bu az önce saydığım Ankaları, Aksungurları yapan ekibin lideri Remzi Barlas'ın zindanlara düşeceği sürecin önü açılıyor. Fakat her şey 2014 yılında anti-Anka propagandasıyla başlıyor. Şimdi girin Anka'nın Wikipedia sayfasına. Ya böyle başarıları değil başarısızlıklarını görürsünüz orada. Yok şurada kaza kırıma uğradı, yok şurada yandı, yok şurada kontrolden çıktı filan. Başka hiçbir insansız hava aracı, hiçbir savunma teknolojisi ürünü hakkında böyle bir Wikipedia sayfası göremezsiniz. Sadece Anka hakkında böyle bir Wikipedia sayfası görürsünüz. Çünkü bu tip sosyal medya işleri, internet işlerinde AKP'liler hangi ajanslarla çalışacaklarını, Twitter'ı da, Facebook'u da, Wikipedia'yı da nasıl manipüle edeceklerini çok iyi bilirler. Bunun için para harcarlar. Ve sadece bu Wikipedia'daki böyle ya başarıları değil, Anka'nın o kadar başarısı var. Başarısızlıklarını listelemişler tamamen. Kimse almasın diye bu Anka'yı adeta. Çünkü bu sayfanın İngilizce çevirisi de var vesaire. Ve bu şekilde anti-Anka Propagandası sadece bu sosyal medyada olmuyor. Aynı zamanda da yandaş medyada Anka'nın olabilir bazı yerde kaza kırımları şunlar bunlar inanılmaz büyütülmeye başlıyor. Bu şekilde anti-Anka propagandası sürerken eş zamanlı olarak da Baykar propagandası inanılmaz biçimde güçleniyor. Ve o günlerde normalde bütün bu propagandaya rağmen Türk Silahlı Kuvvetleri, Kuvvet Komutanlıkları ve Jandarma Genel Komutanlığı Anka talep ediyorlar sürekli. Anka almak istiyorlar ve bunun için Anka'nın üretim hattının genişletilmesi lazım. Bununla ilgili bir türlü onaylar gelmiyor ve bütün kuvvet komutanlıkları o günlerde bir anda TB2 ortaya çıkıyor. TB2 nasıl ortaya çıkıyor? Selçuk Bayraktar'ın kankası, Ordulu yazılımın sahibi Nizamettin Ordulu MIT Üniversitesi'nden yazılımlar getiriyor. Biraz da Aselsan'ın hazır kitleri var. Bununla birlikte TB2 ortaya çıkartılıyor. Fakat TB2 ile Anka'nın kıyas kabul etmesi mümkün değil. Kuvvet komutanlıkları bu sebeplerle Anka istiyorlar. Fakat kuvvet komutanlıklarının üzerine baskı kuruluyor. İşte o günlerde Özdemir Bayraktar bir anda yandaş medyada boy gösteriyor. Bizim ürettiğimiz mükemmel teknoloji ürününü işte komplolar nedeniyle hangarlarda çürütülüyor propagandası bir anda yandaş medyada boy gösteriyor. 15 Temmuz 2016 olduktan sonra, Allah'ın lütfu gerçekleştikten sonra Türk Hava Yolları'ndan atılma Temel Kotil hemşericilik ayağına Tayyip Erdoğan tarafından getirilip TAİ'nin yönetimine sokuluyor. Sonra TAİ'nin genel müdürlüğü pozisyonuna getiriliyor ve TAİ'deki bütün ipleri eline alıyor. Ondan sonra Anka hangara hapsedilmeye başlanıyor. Ve TAİ'de orada çok önemli bir kişi daha yönetimde. O da Celal Sami Tüfekçi. Hani Levent Göktaş'ı böyle TAİ'nin böyle girişinde kapıda ayakta karşılayan kişi. Bir taraftan o, bir taraftan Temel Kotil, bir taraftan da Fuat Oktay var. Bu da işte Cumhuriyetçi Cumhurbaşkanı yardımcısı olan kişi. O da TAİ'nin yönetiminde. Bunların hepsi bir proje gerçekleştiriyorlar ve dedikleri şu: Baykar'da çok yüksek teknoloji üretiliyor. Dolayısıyla bizim işte burada çok yüksek teknoloji üretmeye gerek yok. Ya da ayrı insansız hava araçları modelleri üretmeye gerek yok. Biz Baykar'ın ürettiği modelleri fabrika olarak, yani TAİ TUSAŞ'ı fabrikaya çevirelim. Baykar'ın ürettiği modelleri burada üretme üzerine bir strateji geliştirelim diyor. TAİ'nin yönetim kurulu toplantısında Temel Kotil bunu açık açık söylüyor. Bunu söyleyince orada kıyamet kopuyor. Remzi Barlas buna şiddetle karşı çıkıyor. Remzi Barlas ve bütün mühendis ekibi, TAİ'nin eski çalışanları bir tarafta, diğer tarafta Celal Tüfekçi, diğer tarafta Fuat Oktay, diğer tarafta Temel Kotil ve burada kıyamet kopuyor. Bundan sonra bu baskı tabi kuvvet komutanlıklarında, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde duyuluyor. Ve Deniz Kuvvetleri Komutanlığı bir strateji geliştiriyor. Ve Deniz Kuvvetleri Komutanlığı diyor ki, Bize diyor daha büyük, daha fazla faydalı yük, daha fazla mühimmat vesaire taşıyacak daha üst sınıf bir insansız hava aracı lazım diyor. Ve zaten Remzi Gür ve ekibinin projesi zaten hazır. Bunlar hay hay biz yaparız diyorlar ve Aksungur projesi ortaya çıkıyor. Ve 2019'da Aksungur uçmaya başlıyor. Ve Aksungur çok enteresan bir gelişme oluyor. Esas dananın kuyruğunun koptuğu nokta da burası. 18 ayda Aksungur projesi böyle büyük sessizlik, gizlilik içerisinde medyaya hiç haber verilmeden, reklam verilmeden, sürekli böyle low profil tutularak vesaire Aksungur projesi tamamlanıyor ve Aksungur'un medya şovuyla ilk uçuşu yine gizlice Remzi Barlas ve ekibi tarafından Ankara Gölbaşı'nda planlanıyor. Ve medyaya haber veriliyor. Çok hızlı biçimde medya çağrılıyor. Ondan sonra Aksungur ilk uçuşunu yapıyor. Büyük şovunu Aksungur yapıyor. Ondan sonra artık projenin dokunulmaz olacağı ve rayına gireceğini hesaplıyor. Remzi Barlas ekibi, işte TAİ TUSAŞ'ın gerçek çalışanları vesaire. Ondan sonra kıyamet kopuyor. Özdemir Bayraktar Temel Kotil'i arıyor, itin bir tarafına sokuyor adeta. Temel Kotil TAİ Genel Müdürü olmasına rağmen Özdemir Bayraktar'ın karşısında ceketinin düğmelerini ilikleyen. Neden? Çünkü arkasında Tayyip Erdoğan var, damat faktörü var, o var, bu var. Böyle bir zayıf bir adam. Ve Temel Kotil benim bu medya şovundan haberim yok filan diye suç üzerinden atıyor ki zaten büyük gizlilikle yapılmış. Ondan sonra Özdemir Bayraktar sürekli olarak bu Aksungur projesinin durdurulmasıyla ilgili baskı kurmaya başlıyor. Çünkü Aksungur uçmaya başladığı zaman onun sınıfında hiçbir rakibi yok. Türkiye'de üretilen, dünyada da son derece az. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere falan gibi bazı ülkelerde var. İşte Bayraktar, Akıncı vesaire daha o sıralarda böyle daha devreye girmemiş, daha uçmamış şeyler. Fakat bu Aksungur'un bilgileri, Aksungur ve sonrasında Anka 3 ile ilgili hazırlık çalışmalarının bilgileri çok önemli. Ve şuna karar veriyorlar. Biz bu kadar devlet gücünü kullanalım. Kuvvet komutanlıklarının üzerine baskılar gerçekleştirelim ve bu şekilde zorla TB2'leri satsak bile bu TAİ, TUSAŞ, oradaki ekip, Remzi Barlaslar, oradaki mühendisler vesaire bunlar bize daha büyük rakip olmaya devam edecekler. Dolayısıyla Remzi Barlas'ı yemeye karar veriyorlar ve düğmeye basıyorlar. Ve Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına Remzi Barlas'la ilgili çakma üretilmiş bir ihbar geliyor. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına gelen ihbar şu şekilde. Remzi Barlas iş yerinde kullandığı laptopu evine götürüyor. Bu laptopun içerisinde de yüksek derecede güvenlik gerektiren, yüksek derecede teknolojiyle ilgili devlet sırrı olan bilgiler var. Bu şekilde bir ihbar geliyor. Düşünün, Remzi Barlas Milli Güvenlik Kurulu'na girebilme yetkisi verilmiş bir sivil. Türkiye'de çok nadir olarak İş yeri bilgisayarını evine götürdü diye hakkında casusluktan işlem yapılması talep ediliyor. Ve Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı da bu işlemi, bu bilgiyi, ihbarı Ankara Terörle Mücadele Şubesi'ne götürüyor. Tabii Ankara Terörle Mücadele Şubesi'nde ekip ayarlanmış. Zaten o ihbarın gideceği savcı onun nöbetçiliğine düşürülmüş filan, her şey ayarlanmış öncesinde. Ve Remzi Barlas TAİ'de mesai saatinde çalışırken gözaltına alınıyor. Ve iş yerindeki bilgisayarlar, şahsi bilgisayarları, cep telefonu, dijital materyalleri hepsine el konuluyor. Çünkü zaten bunları istiyorlar. Şimdi birazdan mahkeme tutanaklarında göreceksiniz. Önce Remzi Barlas'ın altındaki mühendisler, o kadar çok mühendisi daha yüksek para vererek şu şekilde bu şekilde filan siyasi baskılarla Baykar'a geçiriyorlar. Bu normalde kabul edilemez bir şey.